Merhaba arkadaşlar. Bugün bir kargomuz geldi. Bir ürün sipariş etmiştik. Sony arkadaşlar, modeli burada yazıyor. M D R Z X yüz on A P beyaz modeli. Ee, biz bunu çocuğumuz için aldık. Bunda işte sizinle beraber kutu açılımı yapacağız. Tabi bu normal bildiğimiz bir kulaklık, öyle çok özelliği olan bir şey değil. Fiyatı da zaten ona göre. Biz bunu yüz otuz dokuz T L'ye MediaMarkt'tan aldık. Ee, şimdi beraber açıp bakacağız. Nelermiş, nasılmış diye. Bunun kablo boyu arkadaşlar bir nokta iki uzunluğu var. bir nokta iki metre. Markasından dolayı biz bunu tercih ettik. Başka markalar da vardı. Benim kendi kullandığım Empov diye bir kulaklık markası vardı. Evde birkaç tane vardı. Onlar bozuldu. Tabi malumunuz çocuklar artık uzaktan eğitim yapıyorlar. Zoom'dan, E B A'dan dersler yapıyorlar. Kulaklıklar biraz daha çabuk bozuluyor. Sizinle beraber bunu bir açalım. Biz de işte yedek olsun diye küçük oğlumuza bunu aldık. İçinden neler çıkacak bir bakalım. Evet. Bunun içinde gördüğünüz gibi başka bir şey yok. Özellikler falan burada yazmış. Ama tek tuşu var arkadaşlar. O da şurada göstermiş. Ee, şöyle tutayım ben arkadaşlar. Play pause oynatma ve durdurma tuşu. Arkadaşlar answer cevaplama tuşu. End bitirme kapatma tuşu olan şu şurası tek bir kablo üstünde bir özellik, bir tuş var. bir nokta iki arkadaşlar kablonun boyu var. Bunu kullananlar biraz uzun demişti. Şimdi bakacağız uzun mu değil mi? Kalite olarak iyi olacağını düşündüğümüz için biz bunda karar kıldık. Şimdi bakalım, devam edelim açmaya. İçinden neler çıktı? Evet arkadaşlar. Şöyle bir arkadaşlar. Burada servisler, yetkili servislerin listesi var. Tanıtma ve kullanma eki diye bir stereo kulaklıklar diye bir modelin eki şöyle bir göstereyim arkadaşlar. Sonra buraya ne koymuşlar bir bakalım.
Garanti belgesini koymuşlar arkadaşlar içerisine. Kutunun içinde. iki yıl bir garantisi var. Başlangıç tarihinde arkadaşlar yirmi bir on iki bin yirmi diye garanti belgesinin üstüne işlemişler. Bakıyoruz. Burada da çeşitli dillerde arkadaşlar kullanma kılavuzları var. Şöyle. Bunu daha sonra ayrıntılı bakarız buna. İşimize yarayacak bir bilgi var mı diye. Çok da sanmıyorum. Çünkü dediğim gibi arkadaşlar çok özellikli bir, özellikli bir şey değil sonuçta. Kablosunun yapısına bakıyorum. Böyle dayanıklı bir kabloya benziyor arkadaşlar. Açalım bakalım bir. Boyu ne kadarmış. Özellikle çocuk böyle koltuk üzerinde, sandalye üzerinde oturduğu zaman bilgisayara biraz mesafeli. Uzun olsun istedik. Şöyle bir nokta iki. Yani yeterli seviyede gibi görünüyor. Şunu yerinden çıkartalım. Hep beraber. Evet. Arkadaşlar biraz minik bir tuşu var. Bahsettiğim üç özellikli tuşu şurada. Şu tuş. Kulaklığı arkadaşlar. Şöyle. Evet, oynar başlıklı böyle güzel bir şeye benziyor arkadaşlar. İşimizi görecektir. Burada işte arkadaşlar sağ ve solu gösteren left ve right baş harflerini koymuşlar. Şöyle bakıyorum. Dediğim gibi kol, kulağa iyi otursun diye şöyle bir pozisyonda şurayı görebiliyor musunuz? Katlanıyor. Bu da şuradan oynuyor. Yumuşak bir malzemeden yapmışlar arkadaşlar bunu. Gayet rahat gibi. Oğlumuz özellikle beyaz istedi. Aslında e, biz biraz hani kirlenir, çabuk kirlenir, siyah olsun diye düşünmüştük ama oğlumuz e, beyaz isteyince beyaz aldık. Gönlü olsun diye. Kablosunu tekrar uzunluğunu göstermek istiyorum özellikle. Şöyle bilgisayara taktığımız zaman İdeal boyutta var. bir nokta iki metre uzunluğu. Gayet güzel bir şeye benziyor. Parasına göre bence değer. Evet. Evet arkadaşlar. Şurada da böyle kademeli olarak kulaklığını yapabiliyoruz arkadaşlar. Kafamıza göre ayarlayabiliyoruz. Bu da bayağı pratik bir şeye benziyor. Evet arkadaşlar, size anlatacaklarım bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.